SigmaNEST çalışma alanındaki parçalara çift tıkladığınızda parça modundaki komutlara ulaşabiliyorduk. Buna ulaşmanın bir diğer yöntemi de herhangi bir parçaya tıklayıp sağ tuş parça moduna geçmek. Parça moduna geçtiğimizde NC takım yollarını parçanın üzerine istediğimiz şekilde verebiliriz. Bir, otomatik NC. Otomatik NC parça bazında parçalara takım yolu vermek için kullanılır. Örneğin otomatik NC butonuna bastığımda birden fazla tezgah için takım yolu vereceksem burayı işaretleyebilirim. Eğer birden fazla farklı tezgahlarda kesebiliyorsanız parçalarınızı o tezgahlar için geçerli olmasını sağlayabilirsiniz. Kesme siparişi kısmında, yani kesim sırası aslında. Kesim sırasını istediğiniz sırada ayarlayabilirsiniz. Değişiklik yok derseniz program otomatik bir kesim mantalitesi gidecektir. Örneğin şu anda hiçbir değişiklik olmadan birbirine en yakın deliklere göre bir sıralama yaptı. Tabi sadece delikler değil, deliklerden diğer profillere de geçişler var. Otomatik NC'ye geldim. Soldan sağa doğru geçiş yap dersem bu kez en soldaki parçalardan başlayarak diğer parçalara gitti. Örneğin şundaki formata bakalım. Burada şuradaki deliğe gidip diğer delikleri bu şekilde devam ediyor. Şuradaki deliklere girdi. Sonra bu taraftaki delikleri kesti. Ama eğer ben bunu soldan sağa yaparsam buradaki boşta gezmeler minimuma inecektir. Gördüğünüz gibi en soldaki delikler en önce kesilecek şekilde sıralanır. Eğer yukarıdan aşağıya dersek en yukarıdaki delikler en önce, daha sonra diğer delikler kesilmeye başlayacaktır. Gördüğünüz gibi en önce yukarıdaki deliklerden başlayacak şekilde bir sıralama var. Büyükten küçüğe derseniz en önce büyük delikler, sonra küçük delikler. Bazen tersi de işinize yarayacaktır. Küçükten büyüğe dersek en önce küçük delikler, daha sonra büyük çaplı delikler veya konturlar.
Yine minimum hareket 1. Bu SigmaNEST'in özel stratejilerinden birisi. Minimum hareketle delikleri delmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir takım yolu. Minimum hareket 2 yine farklı bir stratejiyle delik delilecektir. Ve iç konturlar kesilecek. Son olarak minimum ısınma. Bu da birbirine çok yakın olan deliklerde ısınmalar fazla olacağı için atlayarak delikleri farklı farklı adımlarla kesmek. Birbirine çok yakın olan delikleri atlayacak. Daha sonra diğer delikleri geçecek. Burada mesela minimum hareket 1'i kullanabiliriz. Parça kaçınma özelliğini aktif edebilirsiniz. Parça kaçınmadan kasıt bir profil kesilirken eğer bu profilden hurdadan kalan kısım boşta kalacağı için kafa buraya çarpabilir. Eğer bu parça kaçınma özelliğini açarsak profile çarpmaması için gerekli güvenli mesafelerden hızlıca geçişi sağlayabiliriz. Dinamik girişleri taşı, dinamik ve sabit girişleri taşı ve parça çarpmalarını kontrol et gibi seçenekler kullanılabilir. Sadece iç konturlarda bunu isterseniz yapabilirsiniz. Hem iç hem dış konturlarda yapabilirsiniz. Boşluk çapını ayarlayıp hani ne kadar bir boşluk çapı oluşmasını istiyorsanız, bir de bu deliklere maksimum ne kadar mesafeden iletebilir gibi seçenekler oluşturabilirsiniz. Bu parça kaçınmayı aktif edip onaylarsanız ona göre bir takım yolu oluşturmaya çalışacak. Eğer boşta keserken bir parçayı bir hurdaya çarpacaksa kafa ona göre yeni bir takım yolu oluşturacaktır program. Yine benzer şekilde aşağıdaki komutlara bakacak olursak kontura NC diyerek burada manuel NC yani manuel takım yolu verebilirsiniz. Örneğin ben aşağıdan başlayacak yukarıya doğru gidecek bir takım yolu ayarlamak istiyorum. Bu şekilde devam etsin. Evet, son olarak dış kontura gelecektir. Dış kontura geldi. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi aşağıdan verdiğim sıraları takip ederek konturları kesiyor.
Son olarak giriş yeri şurası olduğu için buradan devam etti. Peki ben bunu istemiyorum. Şuradan girişi taşı diyorum ve şu köşeye girişi taşıdım. Bir de girişi düzenleyelim. Giriş boyu çok küçük. 5 mm diyelim örneğin. Evet. Şimdi giriş taşıdığım için şuraya, yani en son deliği kestikten sonra bakın aşağıdakileri kesti, geldi. En son deliği kestikten sonra direkt buradan. Yani şu boştaki hareket boyunu kısaltmış oldum. Bu şekilde parçalarınızı kaydedebilirsiniz. Eğer ben bu parçayı, mevcut parçayı bu şekilde kaydedersem artık parçamda zaten takım yolu olduğu için nesting'e gittiğinde her zaman bu sırayı, parça nasıl dönerse dönsün bu sırayı takip edecektir. Bu da önemli bir faktör. İstediğiniz takım yollarını çok sık kestiğiniz parçalarınızı özel şekilde kesmek istiyorsanız, her seferinde aynı mantıkla kesilsin istiyorsanız parça modundayken takım yolu verip bu şekilde kaydederseniz her seferinde o şekilde nesting yapılacak ve o şekilde kesilmeye devam edecek. Kapatıyorum. Profile göre NC. Buradan da profillerinizi tek tek belirleyerek takım yolu verebilirsiniz. Takım yolunu seçtim. Buradaki profiller, işte hangi profili yapacak? Lazer profilini. Kontrol ünitesinden ışın çaplarını alsın. Soldan ışın olacak. Kalınlığa göre ilerleme hızı tipi belirlesin gibi seçenekler ayarlayabilirsiniz. Giriş çıkış boylarını ayarlayabilirsiniz. Onay verdiğinizde gördüğünüz gibi bunları takım yolları ayarlanıyor. Tabi bu biraz daha uzun süren bir işlem. Çünkü direkt Ctrl NC vererek istediğiniz kontrollerin istediğiniz sıralarda kesilmesini sağlayabilirsiniz. Eğer router tezgahlarını bir cep işletecekseniz router tezgahınızda ilgili konturu seçip oraya bir router tezgahında işlenecek şekilde hangi takımla işleyeceksiniz, takımın %10 ilerleme miktarı falan gibi değerler yazılabilir. Mesela %25 diyelim. Derinlik referansı alttan mı üstten mi alınacak? Üstten alınsın, 3 mm cep işleyeceğim gibi. Çoklu paso yapacaksanız paso sayısı örneğin birer milimetre pasolarla 3 pasoda alınsın ve giriş rampa uzunluğu 10, çıkış rampa uzunluğu 5 olarak ayarlasın. Onay verdiğimde burayı tabi router tezgahı olsaydı burada birden fazla pasoda kestirecektik. Benzer şekilde NC değerlerini değiştir mantığıyla da Şunu silelim. Ctrl NC verelim. Eğer NC değerlerini değiştir deyip gördüğünüz gibi buradaki ilerleme hızını 2500'e düşür diyebilirim. Veya hepsini birden seçip bunun 2500'de kesilmesini sağlayabilirim. Artık bu parçam 2500'e, bu bölüm 2500'e kesilecektir. Benzer şekilde diğer deliklerin de hızlarını buradan değiştirebilirsiniz. NC değerlerini değiştir deyip şu delikleri seçtim. Bunların hepsini 500'de kes gibi. Feed rate'i değiştirebilirim. Merkez punch, punch tezgahlarında kullanılır. Punch tezgahlarında bir noktaya dokunduğunuzda o noktalara takım yolu verildiğinde, örneğin bakın şuralara tezgah gelecek. Önce buraları delecek. Tabi sıra önemli. Şunları vermiştim. Daha sonra punch noktalarını belirledim. Şuralara punch tezgahı vurup delecek veya yırtacak. Bir diğer komut da NC ayarları. Buradan işte tezgahınızı belirleyebilirsiniz. Işın çaplarınızı ayarlayabilirsiniz. Tabi bunlar sistem tarafından otomatik ayarlandığı için postla bunlara isterseniz değişiklik yapmak isterseniz bu menüden yapabileceğiniz değişiklikler var. Eğer kontrol ünitesi yerinden bilgisayardan atamak isterseniz, yani offset değerlerini, ışın offset değerlerini, mesela şu anda mazak tezgahı için bu parçalarda bu kalınlıkta, yani siyah sac 5 mm için ışın çapımız 0.4 mm'ymiş. Yarısı 0.2 olarak ayarlanacaktır. Eğer ben şimdi takım yolu verirsem offsetli bir takım yolu göreceğim. Gördüğünüz gibi 0.2, 0.2 toplamda 0.4 çapta, dış konturlarda da dışa doğru bir çap farkı görünüyor. Bu NC ayarları komutu tabi punch tezgahlarında farklı mantıkla çıkacak. Eğer siz tezgahı değiştirirseniz ona göre farklı farklı yapıda değerler göreceksiniz. Yine ışın çapı hangi alanda ne kadar kesim kalitesine ulaşıyor diye bilgiler de görebilirsiniz. Bunu kontrol ünitesinden genelde veriyoruz. Çünkü tezgahlar kontrol ünitelerinden ışın çapını otomatik olarak çekiyor. Bu şekilde verdiğiniz NC kodunu offsetleyerek kullanmış oluyorlar. NC'yi verdikten sonra NC sil ile NC komple, yani parça üzerindeki NC komple silebiliriz. Tek NC sil diyerek istediğiniz delikleri, mesela hepsini delsin ama bunları ben drilling tezgahına, yani matkap tezgahında deleceğim, lazerde kesmeyeceğim diyorsanız şu 4 deliği kaldırıp sağ tuş yaparsanız her şeyi kesecek, sadece şu 4 deliği hariç tutacaktır. Geri kontur, yani son NC'yi birden en son verdiğiniz NC'yi kaldıracaktır sırayla. Gördüğünüz gibi hangi sırada verilmişse bir adım geriye gitmiş oluyorsunuz. Mesela buradan birden fazla konturu seçtiniz. Şöyle tabii dış konturu seçtim. Yanlış seçtiğiniz, yani 150 hane adımdan 149.ya geri dönmeniz gerekiyorsa şöyle geri alabilirsiniz. Her bastığınızda bir adım geri alıyordur. Siler yani komple. Kontur başında bu da adım adım geri almak için kullanılan sistem. Bu menüdeki diğer komut ise tek parçaya NC verdikten sonra tek parça kesimi yapacaksanız NC postu diyerek parça modunda post alabilirsiniz. Buradan kenar boşluklarını falan ayarlayıp bakın Slide Left CNC isminde bir program adı oluşacak. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tamam dediğimde bunun için bir post oluşturuldu. Bu postu alıp tek parça için kesim yapabilirsiniz. Nesting'e gerek kalmadan. NC metin editöründe de aldığınız postun gördüğünüz gibi az önce oluşturduğum postun G kodlarını görüyorum tezgahıma göre. Side Plate Left CNC isimli postu gösteriyor. Burada eğer müdahale etmek istiyorsanız burada metin editöründen açarak postu değiştirebilirsiniz. Post editörü içinde sizin PST ile ilgili alt ayarları değiştirebileceğiniz bir menüdür. Burayla fazla oynamanız gerekmez. Çünkü postlar otomatik olarak tezgahlarınıza uyumlu şekilde ayarlanmıştır. Bu şekilde ayarlı geldiği için bu ayarlarla oynamanızı gerektirecek bir durum olmayacaktır.